Bugün bazıları belki sünnetsiz bir Kur'an vurgusu yapmaktadırlar. Halbuki Kur'an sünnet vurgusu yapmaktadır. Hazreti Peygamber vurgusu yapmaktadır. Men yuti'ir rasule fekad eta Allah buyurarak ona olan itaatı, inkiyatı Allah'a olan itaat olarak nitelemektedir. Onun getirdiklerini alınız, sakındırdıklarından da sakınınız buyurarak bizi onun sünnetine uymaya, onun getirdiği ilkelere uymaya teşvik etmektedir. Yine Kur'an-ı Azimüşşan onu en güzel örnek olarak lanse etmektedir. En güzel örnek. Kur'an'ın ifadesiyle. Ve o en güzel örnek her sahada, her konuda bütün çağları kucaklayacak bir tarzda bize modeldir. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun devre dışı bırakılarak, onun sünneti devre dışı bırakılarak, Kur'an bize yeter algısı demek ki Kur'an'ın naslarıyla da çürümüştür. Zira Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın 6666 ayeti kerime ile ilgili söylediği bir söz, icra ettiği bir fiil veya bir örnekliği olmamış olsun. Kur'an, Hazreti Ayşe annemizin de ifadesiyle hulukuhul Kur'an, onun ahlakı Kur'an idi. Mü'minun suresini okumuyor musunuz buyurur. Yani Kur'an'ı okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an ahlakı idi. O Fatiha suresinden Nas suresine kadar bütün Kur'an'ı yaşayan bir peygamber. Siz Fatiha'yı en güzel şekilde anlamak istiyorsanız, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'i en güzel şekilde anlamak istiyorsanız, Elhamdülillahi Rabbil Alemini en güzel şekilde anlamak istiyorsanız, İhdine sıratal müstakimi en güzel şekilde anlamak istiyorsanız, canlı örnek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Kur'an'ı ayet ayet, sure sure, iliklerine kadar yaşayan ve bize en güzel örnek olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hiçbir ayet yoktur ki o ayette onun mutlaka bir örnekliği olmamış olsun.